Uyan la Fiko, uyan.
Ya ne oluyor?
Oğlum sen bana İstanbul'a first class yolculuk yapacak dememiş miydin? Bu mudur oğlum first class yolculuk?
Ya ağam sen ne diyorsun ya? Allah para mı var da first class yolculuk yapmadık? Sayende cep delik cepten delik.
Bana bak. Sen ne biçim konuşuyorsun benimle? Koskoca Harran Ovası'nın Hüsnü ağasıyla böyle mi konuşulur? Ulan bana bak, böyle yapıp durma, elimi dağıtıyla vallahi ağzının üstüne çakarım Allah'ıma kitabıma ha. Oğlum bu ne? Hayvan necasetinin içinde yolculuk yaptın insan bana. Oğlum gülme, gülme bak diyorum sana. Koskoca Hüsnü Ağa böyle davarlarla yolculuk mu yapacaktı la? Var ya Fiko. Ah Allah.
Ya ağam, ya çok affedersin. Helikopterin özel jetin vardı da binmedik sanki. Ağa olaydın da köye haciz getirmeyeydin.
Ne bileyim oğlum o kansızların bütün köy elimden alacağını.
Ya ne kadar ayıp ettiler değil mi? Sen gittin bankalarda kredi aldın. Ondan sonra da Adana'da karılarla kızlarla pavyonda yedi. Sonra da tarlalara haciz geldi. Dımdızlak kaldık ortada.
Fiko, en çok kanıma ne dokundu bilirsen?
Ha. Nedir?
O marabaların arkamdan taşla kovalamaları dokun.
Ya.
Üstelik onlara onca yaptığım şeyden sonra.
Ya çok haklısın Hüso ya. O harekete ben de çok içerledim. Adamların tarlalarına haciz getirdin. Aslında sana madalya takmaları gerekir ki adamlar seni taşla kovalasın. Bak Allah'ın işine. Ben daha sana ne diyeyim?
Hiçbir şey demem.
Hadi beyler, İstanbul yolcusu kalmasın. Oldu canım. Sen şunu ben yiyeyim.
Hadi lo, hadi lo.
Hey Allah. Tut bakayım lan. Al. Al. Şunu da tut bakayım. Yavaş yavaş. Babanın malıydı çünkü apisi yara. Hadi ağam atla da gidelim.
Atlayamam Fiko.
Niye?
Bende yükseklik korkusu vardır ha.
Ya sen bana bızdırap mı olacaksın hep böyle ya? Seni duyan da o Dubai'deki sekiz yüz altmış metrelik burç gökdelenin tepesinden atlıyorsun zannedecek. Ya şunu şurası bir buçuk metre atlasana.
La Hırto, sen ağanla ne biçim konuşuyorsun? Bana bak terbiyesiz. Bir ara hatırlat da seni eşek sudan gelene kadar döveyim.
Oldu canım.
Gel bakayım böyle.
Ya bu nedir ya? Bu ne ızdırap ya?
La gel. Hayır.
Ya oradan mı atlayacaksın? Gel. Gel bak. Yavaş, yavaş, yavaş bak bak bak. Neler yapıyor bak.
Dur la. Düşün.
Oğlum.
Allah Allah Allah. Allah. Sen Allah.
Of of. La Fiko.
Ha.
Oğlum ziya uyduk geldik İstanbul'a. Oğlum ne iş tutacağız? Bak sana bir şey diyeyim mi? Ben ağalıktan başka bir iş bilmem, haberin olsun ha.
Ya ağam sen hiç merak etmeyesen ya. Ya size bir iş uydururuz. Bu İstanbul'un taşı toprağı altındır.
Ya.
Paranın nereden geleceği belli olmaz.
Ulan hakikaten paranın nereden geleceği belli olmuyor. Bu sütü bozuk niye attı şimdi parayı?
Ee, bizi dilenci sandı herhal.
Lan hırto! Ulan nasıl bizi dilenci sandı herhal? Hadi seni dilenci sandı. Beni nasıl dilenci sandı? Oğlum ben var ya ben, ben koskoca ahayım. Allah. Aha bu da attı. Fiko, oğlum çok para var bu işte ha. Dilencilik mi yapsak, ne yapsak?
Ya ağam titreme, kendine gel. Ya sen koskoca Harran Ovası'nın ağasısın. Kalkmış burada dilencilik mi yapacaksın ya? Allah Allah. Ya ağa dedin biraz dirayetli olur. Karakterli olur. Bu nedir ya?
<laughs> Şaka yaptım lan, şaka yaptım.
Ağam sen hiç merak etmeyesin.
<laughs>
Sayende bu İstanbul'un yeni ağası olacaksan. İstanbul'un tozunu attıracaksan ya.
Vallahi mı? Esah mı değilsen?
Essak ki ne essak. Sen bir güven. Parayı buluruk dediysen buluruk.
Ya Fiko, oğlum parayı bulunca bana da civelek bir karı alır mıyız?
Ya affedersin ağam da önce tamponumuza bir don alak, avrat işine sonra bakarak. Ağam, şu senin altın köstekli saati sen bana bir ver bakayım.
La kızım, ne diyorsun? O köstekli saat bir baba yadigarıdır. Aileden dedelerimden kalmadır. Onu kimseye sattırmam Allah'ıma kitabıma.
He aferin, sattırma. Zaten burada sokaklarda kalıyık İstanbul'da. Senin o altın köstekli saatini havada karada götürsünler. Hem sadece onu götürmekle kalmazlar. Senin dalağı böbreği falan da götürürler, haberin olsun.
Esah mı deyin la?
Ya esah diyeyim tabii ya. Ya hem onu bir satak. Sana şöyle güzel elbiseler, kıyafetler alak. Daha da araba kiralayacak zaten.
Arabam kiralayacak. Ne film çeviriyorsun gene ya?
Ya ne film çevireceğim ağam ya. Sen o altın köstekli saati ver. Hem kalacak yer bulacak. Hem de sana yeni avrat bulacak.
Allah! O zaman Fiko, bu köstekli saat senin köpeğin olur.
Ben işe gideyim.
Ha, e, Seyit'im size verdiğim alışveriş listesini hemen alırsın değil mi?
Alırım tabii kızım benim.
Hayırlı işler Sait.
Ha.
Seyit arabaya bak, ne kadar lüks arabadır.
Allah Allah, bu lüks arabanın burada ne işi var ya abi? Zengin yolunu kaybetti herhalde.
İnşallah bekar bir zengindir ha.
Tövbeler tövbesi ya, kudurdu gene.
Selamun aleyküm ev halkı. Nasılsınız?
Ula camış, ula Fiko.
Canım benim.
Fiko, senin burada ne işin vardır ha? O kör olası Maho Ağa da gelmiş midir? O deyyusu alnını çatından vuracağım ha.
Ya bir dakika sakin ol anne ya.
Siz konuşma lo. Maho gelmiş midir diye.
Ya aney, kurban olam, sok o silahı yerine.
Siz karışmayın. Bıya bak. O kansız, o sütü bozuk, o gart zampara burada mıdır ha?
Ya anne ben yalnız başıma tek başıma şahsen kendim olarak geldim ya.
Madem taksen niye gelmişsin?
Ya ben senin elini öpmeye geldim. Sen benim anam sayılırsın değil mi canım benim? Oh.
Ne anası be? Ben senin kız kardeşin yaşındayım. Hala gencim.
Tabii canım tabii ne demezsin. Hatta Ajda Pekkan gibisin. Her yıl bir yaş daha gençleşirsin. <laughs>
Şş, bırak şimdi bırak, anlat bakayım. Bu lüks araba nereden çıktı? Maho Ağa parayı mı buldu? Zengin mi oldunuz oğlum? Façayı mı düzelttiniz la camış?
Yok Seyit kardeş yok, bu Maho'nun değildir. Biz Maho ile yolları ayırmak kararı aldık. Daha doğrusu ben sözleşmeyi tek taraflı feshettim. Bundan sonraki kariyerime, kahyalık kariyerime başka bir ağayla devam edeceğim.
Hmm, hayırlı olsun. Aferin, aferin çocuğum.
Ee, Fiko, e, gelsene içeride bir çay içek.
Olur canım benim.
Haydi haydi ben gidiyorum. Allah.
İyi iyi git git. Sen güle güle git. Hayırlı işler, bol kazançlar. Ben İstanbul'dayım. Ben zırt pırt görüşürüz.
Buyurun buyurun. E geçin şöyle. Ben de çay koyayım, yanına da bir şeyler hazırlayayım.
Zahmet olmasın.
Oldu bir kere.
Be be be.
Şş, Fiko, ne diyeyim bileyim sen? O Maho ağanın eli kolu kırılsın ha. Benim gibi taş gibi kadını nasıl bırakıp gitmiştir? Ciğerleri tökülsün.
Ya anne sen unut onu unut. Allah Allah erkek miydi o ya? Onun son kullanma tarihi geçmişti. Boş ver onu sen. Ben sana yeni ağa buldum. Hüso ağa. Ağzına layık. Çıtır çıtır.
Döşü kıllı mıdır?
Ya sen de ağa bulmuşsun kıllısını istiyorsun ha. Ne yapacak kıllıyı?
Döşü kıllı mıdır dedim.
Kıllıdır kıllı merak etme. Geçen gün sokakta yürüyorduk hatta. Hayvanat bahçesi görevlileri bunu ayı zannedip içeri almaya kalktılar. O kadar kıllı yani.
Esah mı diyorsun?
Vallahi ya Allah'ıma kitabıma. Ya Sur sen bana inanmıyorsun. Ben sana bunun fotoğrafisini göstereyim. Aha. Nasıl?
Allah çok yakışıklıdır ha. Maşallah. Puh, puh. Zengin midir?
Dışarıdaki lüküs arabayı görmedin galiba.
Kaç tane köyü vardır?
Ya ne köyü ya? Bütün köylerini sattı. Adamın arazisinden petrol çıktı. O da rençberliği bıraktı. Adam şimdi petrol kralıdır ya.
Esah mı değilsen?
Kendisi Orta Doğu'nun petrol krallarından biri ya. Hatta arazisinde o kadar petrol çıkıyor ki Amerika ağamın arazisine ne zaman demokrasi getirecek onu merak ediyoruz ya.
Fiko, e, şu senin Hüso ağayla bir, bir yemek ayarlasana. Hani şöyle baş başa falan.
Ya onu hallederiz de önce sen bir süslen püslen, bu halin nedir ya? Niye böyle diyorum biliyor musun? Kendisi petrol kralı ya. Onu ne mühendis ne doktor avratlar istedi de kendisi böyle bir elinin tersiyle etti gitti onları ya.
Sen merak etmeyesen. Ben öyle bir süsleneceğim, öyle bir püsleneceğim ki Hüso Ağa'nın küçük dilini yutacaktır. O petrol kralıysa ben de Harran Ovası'nın kraliçesiyim.